Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı P K K'nın siyasi uzantısı H D P'nin kapatılması için iddianame hazırladı. Kapatmanın yanı sıra H D P'ye hazine yardımının kesilmesi, varsa banka hesaplarına bloke konulması ve verilen yardımların geri alınması istendi.
Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ok, Sayın Ronahi Serhat, Sayın Sülbüs Peri, bu insanlar dağlarda.
Son seçimde yüzde üç barajını geçen siyasi partilere hazineden yardım yapılıyor. Peki terör partisine şu ana kadar hazineden ne kadar yardım yapıldı?
Kandil'deki dostlarımız, arkadaşlarımız.
yedi Haziran iki bin on beş seçimlerine bağımsız giren H D P'liler bu yıl seçim yardımı almadı. Bu nedenle iki bin on altı yılında yapılan ilk yardımda H D P'ye yirmi iki milyon lira verildi. iki bin on yedi yılında ise bu rakam yirmi beş milyon sekiz yüz bin liraya, iki bin on sekiz yılında otuz milyon liraya çıktı. Bir de erken seçim kararı alınınca son yardımın iki katı yani altmış milyon lira H D P'nin kasasına girdi.
Neymiş efendim? İlçe binamızda Öcalan'ın fotoğrafları asılıymış.
iki bin on dokuz yılında doksan iki milyon iki yüz otuz sekiz bin lira alan H D P, iki bin yirmi yılında elli milyon doksan dokuz bin lira, iki bin yirmi bir yılında ise elli yedi milyon beş yüz elli milyon lirayı kasasına koydu.
Biz dün barışın temel aktörlerinden biri Sayın Öcalan'dır diyorduk. Bugün de aynı şeyi tekrar ediyoruz.
Böylece iki bin on altı yılından bu yana P K K'nın siyasi uzantısı H D P'ye devlet kasasından üç yüz otuz sekiz milyon üç yüz seksen yedi bin lira ödendi. Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatılması kararı vermesi durumunda devletin kaynaklarının terör partisine gitmesi engellenecek.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz.